Sevgili seyirciler, şimdi Türkiye'nin turizm cenneti Antalya'ya gidiyoruz. Antalya'da kışın para kazanabileceğiniz, yazın da bu parayla tatil yapabileceğiniz KARAARSLAN İnşaat'ın hayata geçirdiği Rengi Antalya projesine gidiyor ve bu projeden nasıl bir ev sahibi olabilirsiniz onu öğreniyoruz.
Burası turizmin başkenti Antalya'nın cazibesini her geçen gün artıran merkez ilçelerinden DÖŞEMEALTI. Çam ağaçlarının yanı başında hızla yükselmekte olan bu nitelikli yaşam merkezi ise KARAARSLAN İnşaat tarafından yapılmakta olan Rengi Antalya projesi. Projeyi yürüten KARAARSLAN İnşaat, tarım, gübre, akaryakıt, ithalat ve ihracat yapan KARAARSLAN Şirketler Grubu bünyesinde faaliyet gösteriyor ve bugüne kadar tamamladığı ve yürütmekte olduğu projelerle adından söz ettiriyor.
Yanımızda yine her zaman olduğu gibi KARAARSLAN Şirketler Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Vahit KARAARSLAN var. Efendim merhabalar.
Merhabalar, Antalya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Antalya deyince, Antalya'da ev almak deyince herkes merkezden ev almayı tercih ediyor. Denize yakın olsun diye. Ama denize giriyor, çıkıyor. Sonrasında e, gerçekten nemden inanılmaz derecede etkileniyor. Özellikle bizim gurbetçilerimiz de tabii ki yaz aylarında Türkiye'ye geldikleri için hem denize girsinler hem püfür püfür bir ortamda tatil yapsınlar istiyorlar. Siz sanıyorum bu nedenlerden dolayı yatırımları bu bölgeye yapmayı tercih ettiniz, değil mi?
Evet. Şimdi bizim yerimizin özelliği budur. Bizim yerimiz açılan bu çevre yollarıyla havaalanına, denize, Antalya merkeze, her tarafa biz on dakika ile yirmi dakika arasında ulaşıyoruz.
Evet.
Bu çok büyük avantajdır.
Avantaj, evet. Bu birinci etken.
Tabii. İkinci etken, buranın biz arsa sahibiyiz. Aynı zamanda kendimiz yaptığımız için biz müşterimize fiyat konusunda yardımcı olabiliyoruz. Direkt taksitli verebiliyoruz. Bizim müşterilerimize sağladığımız bu finans şeyinde müşterimiz bir daire alacağına üç tane alıyor. Bir de yurt dışındaki bütün yatırımlarını Türkiye'ye kaydıyor. Yani bizden daire alıp evini Avrupa'dan Türkiye'ye taşıyan insanlar var.
Vahit Bey, şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi e, Antalya gerçekten turizm denince ilk akla gelen bölgemiz. Büyük şehir olması çok büyük bir avantaj diğer turizm e, şehirlerine göre. Tatil amaçlı düşünenler için çok önemli bir yer. Yani hem e, sosyal anlamda burası çok önemli, hem tatil yapabiliyor, değil mi? Yazı burada geçirebiliyor rahatlıkla.
Şimdi o şekil burada sadece yazın kalmak için alan insanlar burada diğer zamanlarda da dileyen dairelerini kiraya verebiliyorlar. Bizim burada yakınımızda Bilim Üniversitesi var. Yakında hipodrom var. Burada yani beş bin tane ev de olsa kiracılar hazırdır.
Hazır.
Tabii hem de o kiracılar işlemlerini bizim bir departman onu on yıl takip edecek.
Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman? Siz e, gurbette yaşıyorsanız sevgili seyirciler, isterseniz öğrencilere kiraya verebilirsiniz. Yazın da kendiniz gelip kalabilirsiniz burada.
Tabii ki yazın okullar kapandığı için evleri yine boş olacak. Kışın onlar olmadığı için evlerini kiraya verecekler. Yani bu onlar
Yani kışın kazandığını yazın burada gelip harcayabilecek, hiç bütçesine de dokunmayacak.
bütçesine dokunmadan burada topladığı ev kirasıyla yazını geçirebilecek.
Tatil yapabilir değil mi?
Elbette bir de
Antalya çok da pahalı bir yer değil çünkü.
tabii ki Türkiye'de e, konut sektörü iki yıldır fiyatları yerinde sayıyor. Ama ben bunu üç dört ay önce söylemiştim Almanya'da. Demiştim atağa geçecek ve şu anda başladı. Ben yine şimdi söylüyorum. beş altı ay sonra Türkiye eskisi gibi olmayacak. Tabii o treni kaçıranlar bir daha yakalayamayacaklar.
dört yüz yirmi altı konutun yer aldığı Rengi Antalya projesinde daireler alışılmışın dışında büyüklüklere sahip. Projede sakinlerinin yaşam stiline göre tercih edeceği bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daire seçenekleri bulunuyor. bir artı bir daireler seksen üç buçuk metrekare, iki artı bir daireler yüz yirmi bir metrekare, üç artı bir daireler ise yüz kırk dört metrekareden oluşuyor.
Arsası bizim olduğu için fazla fazla büyük yapmışız ki insanlar rahat etsinler diye. Bir de bu bizim Antalya'daki projemiz bizim kimliğimiz olacağı için yani insanlar bizi burayla tanımaya başladılar. O yüzden dairelerin her şeyini büyük tuttuk.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkürler.
Sevgili seyirciler, Antalya'nın biraz daha yüksek semtinde, döşeme altında, püfür püfür bir ortamda, arka taraf ormanlık, ön taraf yine alabildiğine geniş bir alanda bir yeriniz olmasını istiyorsanız, yaz kış yaşayabileceğiniz bir yeriniz olmasını istiyorsanız ya da kışın ben kiraya vereyim, efendim oradan kazandığımı da yazın geleyim orada harcayayım diyorsanız mutlaka ve mutlaka Rengi Antalya projesini inceleyip kendileriyle iletişime geçmeyi unutmayın. Bizden söylemesi gerçekten e, Antalya'da alabileceğiniz en güzel evlerden, en güzel projelerden bir tanesi Rengi Antalya projesi, bizden söylemesi.
on altı katlı sekiz bloktan oluşan Rengi Antalya projesinde sosyal donatı alanlarına geniş yer verilmiş. Bir kapalı, iki açık yüzme havuzu, çocuk parkı, basketbol sahası, tenis kortu, Türk hamamı, spa merkezi ve sinema salonuyla proje, sakinlerine nitelikli bir yaşamın kapılarını açıyor. Rengi Antalya projesi özellikle Avrupalı Türklerden yoğun ilgi görüyor.
Sevgili seyirciler, Rengi Antalya projesinden bir değil tam üç daire alan Demirkıran ailesinin yanındayız. Bir merhaba diyelim bakalım neden e, Rengi Antalya'yı tercih etmişler. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bir tanıyalım mı sizi?
Sağ ol. İsmim Cebrail Demirkıran.
Ee, bin dokuz yüz yetmişten beri ben yurt dışında yaşayan, on yaşındaydım. elli yıldır Avrupa'dayım.
İsveç'tesiniz.
İsveç'te, Stockholm'da yaşıyoruz. E, orada da kendi iş yerlerim vardı.
Ne iş yapıyorsunuz orada?
Ticaretle uğraşıyorum orada, kendi çapımızda tabii. Bu Rengi Antalya olayına gelirsek, burada benim aslında hiç böyle bir projede almak veyahut da ev almak hiçbir aklımda dahi yoktu. Benim yeğenim var. Benim oğlum sayılır o. O Antalya'dan yer arıyordu. Kepez'in altında büyük ince oralara bakmış, incelemiş. Burayı e, internetten bulmuş.
Evet.
İsveç'te amca dedi, gel hele dedi. Ya ben dedi bir yer buldum dedi şeyden dedi, e, Antalya'dan döşeme altında. Tamam oğlum dedim. Bana anlattı, biraz bilgisayarda baktık. Ben burayı kendi çapımda araştırdım biraz. Araştırdım. Buraya dedim ki oğlum siz şimdi hiçbir şey yapmayın dedim. Ben Türkiye'ye gideceğim dedim. Alanya'ya giderken dedim oraya uğrayayım. Ben bir bakayım buraya dedim. Ha, eğer ben burayı beğenirsem dedim, hoşuma giderse dedim, ben size telefon ederim dedim. Okeylediğim zaman siz de atlayın gelin uçağa alın geliniz dedim. Bu projeyi gördüm. Elbette ki proje güzel bir proje. Ama bu insanların bu sıcaklığı, bu samimiyeti, dürüstlüğü. Şimdi benim arkadaşlarım İsveç'te, ben e, seksen ikiden beri iş yerim var orada. Benim bir altıncı hissim var. Bir, çok güçlüdür.
Hı hı.
Bu adamlardan bana bir güvence geldi.
Geldi.
Dedim ki bu proje bana anlattılar, hatta anlatıyordun Mehmet Bey. Dedim ki arkadaş bana fazla anlatmaya gerek yok. Ben size itimat ediyorum, benim adımı yazın, ben dairelerimi alıyorum dedim.
Siz yeğeninize bakmaya gelirken e, iş döndü.
Onlara da artı komşumuza, komşumuz vardı, e, kapı bir komşumuz.
Hem onları aldınız.
Telefon ettim ve onların hiç gelecek bile durumları, ekonomi olarak değil, iş konusunda. Enver Akan ismini de vereyim, bir gür selam onlara da, Gürhan Demirkıran onlar da.
Buradan bir selam gönderelim.
Önce yeğenim geldi, getirdik yeğenimizi ve şu bana çok bir güvence verdi. Türkiye'de inşaat sektöründe e, benim bildiğim kadarınca projelerde geliyorlar yurt dışındaki bizlere veyahut da fark etmiyor içerideki insanlara bir proje kurduğu zaman adam diyor ki yatıracaksın yüz bin, iki yüz bin T L diyor. Sana diyor tapunu diyor ne zaman bitirirsek diyor o zaman vereceğiz diyor. Şimdi televizyonda sizinlerin kana, sizlerin aracılığıyla duyuyoruz. Adamların çoğu beş yıl olmuş daha tapusunu alamamış.
Doğru.
Böyle çok şey.
Maalesef.
Bu da biz
Çok gurbetçilerimiz özellikle çok e, istismar edilmiş değil mi bu konularda?
evet ve bu bizi çok korkutuyor. Burada dedik arkadaşlar ya kardeşim dedi sen beş yüz bin liraya bir ev aldın veyahut da üç yüz bin liraya ev aldın. Anlaştık, anlaşma o ticari bir anlaşmadır.
Evet.
Yarısını verin, hepsini verin veyahut da yüzde beşini. Biz senin tapunu veriyoruz dedi. Bu hepsine bir güvence işte bu.
Doğru.
Ha. Demek ki bu projeyi başlatan insanlar kendine güveniyor ki ve ben bu adamları tanımam. Ben Konyalıyım, bu adamlar Diyarbakırlıyım. Sonradan öğrendim.
Evet.
Benim bunlarla bir bağım veyahut da bir akrabalığım, ilk defa görüştük bu adamlarla ve güvence verdiler bana bir. Ha, bu güvence bana yetti ve halen şu anda iki kişi de yolda buradan daire aldım. Bir tanesi benim annemin amcasının oğlu, broşunu verdim. Şimdi geldi, o buraları gezdi şimdi. Konyaaltı'nda daire arıyor şimdi.
E, kıyaslayacak. Kıyaslayacak ama buraya geleceğini ben çok iyi biliyorum. Ee, bir tanesi de bu Enver Akan denen arkadaşımızın kız kardeşi. Onlar da ekonomisini toplayıp peşin almak için onlar da yoldalar. İki kişi daha geliyor.
Yani şu anda siz yeğeninizi aldınız, bir tane aldınız galiba değil mi?
Bir tane aldım.
Bir tane yeğeninizi aldınız, bir tane komşunuzu aldınız, üç tane de kendinizi aldınız, beş tane siz aldınız sizin vasıtanız.
Tamam. Beş tane de evet. Evet.
İki tane daha geliyor yolda.
Yolda geliyor.
O zaman buradan neler söylersiniz? Hem İsveç'te yaşayan gurbetçi vatandaşlarımıza, hem Avrupa'nın, dünyanın her yerinde olan ve bizi izleyen vatandaşlarımıza.
Valla şöyle söyleyeyim. Eğer bu proje hakkında söylüyorsan, e, ben hakikaten olduğu gibi konuş, konuşan bir insanım. Sen biraz önce e, bir sohbet ederken kimsenin babanını almak istemem. Ben bunlara orada oradaki bu dediğim yeğenim de olsa öbürü dedi bana dedi ki ya parayı verelim. Git sen bütün işlemi yaptım. Olmaz arkadaş dedim. Bunlara da söyledim. Gelecekler gözüyle görecekler dedim. Ama şu dakikadan sonra eğer bu projeye bilgisayardan görüp de ya arkadaş ben böyle böyle bir ev almak istiyorum diyorsa Antalya içinde ilk düşünecekleri yer bura olması lazım. Ben buna altmış yaşındayım. Bu hayatım boyunca hiç kimseye bir kefil olmadım ama böyle bir olaya kefilim. İnşallah Allah utandırmaz.
İnşallah.
Çok güvendim ve adamlar ya sonuçta adam gibi adamlar. Teşekkür ederim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin inşallah. Çok teşekkürler.